Herkese merhaba. Nano Games tarafından geliştirilen Heavy Duty Challenge oyununa bir bakacağız. Bu hafta sonu bunun için bir beta var. Playtest deniliyor. 3 günlük bir sürede herkes beta key alıp oynayabiliyor. Beta key'leri kendi sitesine dağıtıyorlar. Yani şu şekilde direkt girdiğinizde şu adrese edc.aerosoft.com beta'ya girdiğinizde direkt key veriyor size. Bunu Steam'de aktifleşiyorsunuz ve indiriyorsunuz. Şu an sadece MAN kamyonu var ama tam sürümünde şöyle göstereyim. 2021'in son çeyreğinde çıkacakmış. 12 farklı gerçek araç olacak. Kokpitleri de var. Lastik deformasyonu var. Arazi deformasyonu da olacakmış. Süspansiyonlar da bayağı güzel hazırlanmış. Nano Games daha önce City Economy diye bir oyun çıkarmıştı. Ardından onun devamı gelmedi. Ancak onlar sektör için çalışmaya başladılar. Yani simülatörler, sanal gerçeklik cihazları için simülasyona geçmeye başlamışlardı. Uçaklarla ilgili, havalimanlarıyla ilgili simülasyonlar yapmaya başlamışlardı. Bir de kurumlar tabii Avrupa Birliği kurumlarıyla çalışıyorlardı. Şimdi de gerçek Europa Truck Trial şampiyonasının resmi simülasyonunu geliştiriyorlar. Bunun lisansını almışlar Aerosoft'la beraber gelişiyorlar. Tabi başta Aerosoft yoktu, daha sonra katıldı o. Şu an ana yayıncı oldu işte. Nano Games'te geliştiriyor yapımı. Şu şekilde hani bir sürü farklı ortamda geçen oyun olacak. Yılın sonuna çıkacak. 12 farklı kamyon var. Kendi kabinleriyle beraber 5 farklı lokasyon var. Yine bu şampiyonun geçtiği alanlarda tabii geçiyor bunlar. Çeşitli kişiselleştirme seçenekleri demişler. Tamam. Gerçekçi offroad fizikleri ve deformasyona uğrayabilen bir arazi demişler. İyi. Grafik ortamı bayağı iyi yani görsel efektler ve modeller gayet iyi. Çok iyi duruyor. Sesler tabii ki de şu an bu bizdeki ön izleme sürümü olduğu için yani çok basit bir sürüm aslında. Sadece bir mod var. Direkt bitince parkur oyun da bitiyor. Skor listesi olacakmış. Ondan sonra direksiyon setleri ve işte pedallar, vites kutuları için destek olacakmış. Şampiyona eventi ile kariyer modu da yer alacakmış tam sürümünde. Bekleyip göreceğiz. Yani şu an belki pek ilginizi çekmeyebilir ancak bu bir seri haline gelecek. Belli lisansını almışlar çünkü artık bu yarış liginin. Bunu bu şekilde geliştirip çıkaracaklar. Kontrollerde diferansiyel, arka aksın kilidi, merkez kilidi, diferansiyel ilgili all wheel drive kontrolünü burada bize sağlamışlar. Düşük yüksek vites farkı da var. Bunları görüyorsunuz. Şu an böyle bir basit olarak başlatalım. Bu demosunda biraz takılma mevcut. Haritayı yüklerken böyle renderlarken biraz takılıyor arada. Modeller gayet iyi. Yani kokpit de mesela güzel olmuş. Tabi burada çalışan işte göstergeler şu an mevcut olsa da ayrıntı seviyesi daha sonra artırılabilir. Yine arazi kaplamaları çok iyi. Mesela yani yeni tekniklerden yararlanmışlar açıkçası. Buradan geçiyorsunuz. Bayraklara çok yaklaşmayacaksınız. Bu parkurlardan geçiyorsunuz. Zorluklar var. Aşağıda skorumuz var. Bir de tab tuşuna basarsak diğer takımların skor listesini falan görebiliyoruz. Elde ettikleri skorları görebiliyoruz. Yani burada gerçek takımlar bulunuyor. Shift tuşuyla vitesi yükseltelim. Sağda görüyorsunuz.
Şimdi lastik deformasyonu göstereyim. Ve yine lastikten bak, lastik izlerini görüyorsunuz. Burada arazi biraz deformasyona uğruyor. Tabi biraz daha artılabilir mi ileriki parkurlarda, yani ileriki sürümlerde, tam sürümde göreceğiz. Lastik deformasyonu güzel olmuş. Süspansiyon da gayet iyi olmuş. Ama elbette hani iyileştirmesi gereken nokta olabilir. Zaten bu yüzden playtest yapıyorlar. Herkese ücretsiz veriyorlar. Discord kanalına gidip feedback verebiliyorsunuz. Şu an klavye ile kontrol ediyoruz. Şimdi C, V, B, N, B. Bunlarla diferansiyel kilitlerini ve all-wheel drive kontrolünü sağlayabiliyoruz. Mesela B'ye basarsam gördüğünüz üzere kilitlendi. N'ye bastığımda arka tarafla beraber kilitleniyor. M'ye bastığımda komple bütün tekerler kilitleniyor şu an diferansiyelde ve yine all-wheel drive açık. Buradan daha rahat çıkabiliyorsunuz. Aynalar şu an çalışmıyor. Ya şimdi oyun modu multiplayer yok. Bayrağı kırdık sanırım. Şöyle göstereyim. Aynen bayrağı kırdık. Yani daha doğrusu işte o işaretleri geçmemiz gerekiyordu. Solda puanlarımızı gösteriyor. Şu an 5-10 diyor. Yarısı tamamlandı. Ya bu ses biraz rahatsız edebilir. Ama süspansiyonu da böyle görüyorsunuz yine. Vitesi şey yapalım. Süre de önemli tabi burada. Ama burada işte kayarsanız vurursunuz. Başka çareniz kalmıyor açıkçası. Wow.
Vay, gene kırdım ya. Hani şu an ben ne görmek istiyorum biliyor musunuz? Yani bu lastik deformasyonu ve süspansiyonu izlemek istiyorum o yüzden. Yani bu parkur olayı benim için pek bir öneme sahip değil. Ya oyun modu pek oynayabileceğimiz tarzı değil açıkçası şu an. Diğer parkurlar yok. Ne yaptığımız biraz pek belli değil. Basit bir demo sonuçta bu. Burada gelince bitiyor. Ama iyi olabilir işte, bak yakın geçtik çok. Böyle bitiyor direkt. Devam edince buraya atıyor sizi. Diğer kamyonlar, diğer parkurlar, kariyer modu gibi ayrıntılarla daha oynanabilir olacaktır tam sürümde. Gelişmelerini aktarırız. Simülasyon Park'ta bunun ana konusu vardı zaten, orada ben aktarıyordum Nano Games duyurduğundan beri. Yani güzel bir seri başlatmış oldular. Bu ileride daha farklı bir hale bürünebilir. Açıkçası ben iyi böyle hani resmi biraz daha iyi görünen oyunları çıkarmalarını beğeniyorum. Çünkü öteki türlü kötü oyunlara gerçekten ihtiyacımız yok. Yani simülasyon anlamında bir şeyleri böyle değiştiren ve yenilik getiren yapımlar iyi oluyor. Ya bu elbette bir parkurda böyle kamyonlarla gidiyorsunuz. Gerçek videoları izlerseniz benzer yönler bulabilirsiniz ama şu an tam sürümü görmeden açıkçası bu sürüme bakarak pek de bir şey söylemiyor insan. Sadece burada lastik deformasyon, süspansiyon, grafiklerle ilgili yorumlar yapabiliyorsunuz. Geldiğinde devamını görürüz. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Video açıklamasında gereken bilgiler var.